İki kurumun ne diyorlar yukarıdan?
30 dakikamız kaldı. Fenerbahçe maçı da var yarısı.
Daha o 30 dakikanın 17 dakikasını Kosova'ya <laughs> verdik o yüzden. İki kurum girdi hadi birbirine. Hadi oradan.
Hocam ben çekileyim istersen.
He?
Sen aç kapa yani. Ben de fikrimi söyledim naçizane.
Yok, açma kapama benim işim değil.
O zaman açıp kapayım ben.
Açıp kapa, arada gir.
Peki tamam, okey.
Ondan sonra sen şimdi ne oldu ya? Şimdi içerledin mi söylediğimi?
O günden beri de beraber çıkmıyorlarmış. Genelde
Kosova Fırat Aydınus'tan 3 gömlek daha bir futbol adamıdır yalnız. Onu söyleyeyim de.
Hayda.
nasıl yani?
Abi öbürü hakem.
Murat Kosova 30 senedir bu işe ömrünü vermiş bir adam.
Spor adamıdır.
Yani spor adamıdır. Ben ne dedim?
Futbol demedim. Spor mu dedim?
Spor adamıdır diyeyim o zaman. Çevireyim ben spor adamı.
Hayır şöyle ama öbürü de hakemin de yıllarını vermiş ya.
Fırat Aydınus eğer gel ben burada konuşurken sen konuşamazsın egosunu yapıyorsa yapacağı en son adamlardan bir tanesidir anlamında söylüyorum.
Abi orada şöyle bir şey var. Gördüğüm kadarıyla Fırat Aydınus kendi söylediğinin böyle konsantre oluyor anlattığına. Orada karşıt bir ses duyunca dağılıyor. Dağılınca da çok reaksiyonel davranıyor. Bir dakika kardeşim falan yapıyor.
Tamam, onun yeri orası değil ki.
Bunlar 1 2 3 birikmiş. Anladığım kadarıyla böyle bir patlama olmuş.
Peki ondan sonra açıklamaları da enteresan ama.
Yayın, abi yayın öncesinde yayın biter, yayının sonrasında dersin ki aynen senin dediğin gibi ya Murat abi dersin. Murat ondan büyüktür çünkü Kosova.
Büyüktür tabii canım.
Ya ben tecrübesizim bu konuda dersin. Yani bana sen böyle söyleyince araya girince bir dağılıyorum. Abi buna dikkat edersen sevinirim dersin. Biter bu iş.